Yankı hazır mısın?
Evet.
Mümkün değil. Görüyor musunuz rüzgarı? Aa, evet. Yer burası. Hatta iki tane daha sürprizimiz var. Ayırıyoruz. Böyle, böyle, böyle. Hemen başlıyorum Yankı. Bence oldu. Oo. Ön kısmını daha yoğun bir şekilde süsleyelim.
Gözümün içine bakanı bulurum, sabrımı sınama bedel öder.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine şahane bir video ile karşınızdayız. Deli miyiz, neyiz diyorum.
Anne.
Çıktık böyle Yankı.
Anne.
Arkadaşlar planımızı hemen söylüyorum, hemen açıklıyorum. Biz aklımızca yani bugün bu hava şartlarında gördüğünüz gibi havuz kıyısında, havuz kenarında çam ağacı kuracaktık. Yeni yıl ağacı, yani yeni yıla hazırlığımız falan böyle bu yıl bir yani farklılık yapalım dedik.
Anne.
Ama bilmiyorum ne olacak, havuza doğru gidelim.
Anne. Anne. Anne.
Hadi bakalım.
Anne.
Çok esiyor arkadaşlar, çok soğuk, buz gibi.
Anne.
Arkadaşlar mümkün değil. Görüyor musunuz rüzgarı? Yok anneciğim, uçar. Havuza uçar yani bu rüzgarda bu ağaç durur mu sorarım size Yankı.
Anne.
Hiç zorlamanın anlamı yok bence.
Anne şu.
Buraya kadar geldik arkadaşlar. Malzemelerimize bakın. Süslerimiz, ağacımız, çadırımız.
Anne.
Yani çadırın zaten hiç ama hiç şansı yoktu.
Anne. Anne.
Ha anneciğim.
Anne açılmadığı için ben böyle tırmanarak şu, şuradan.
Ya Yankı açmanın hiç anlamı yok arkadaşlar. Diyecektik ki güvenliklerden rica edecektik hani girelim. Havuzumuzda şöyle güzel bir ağaç kuralım, parti yapalım ama biz o partiyi yapamayız.
Anne.
Gerçekten havuzun içine su dolu zaten. Ağacımız düşer ve kırılır, süslerimiz uçar gider. Kesinlikle bunu anladık yani buradaki olağanüstü rüzgardan. Bence bunu ne yapalım Yankı?
Anne.
Eve mi kuralım? Ne anneciğim?
Ama öyle tadı, tadı kalmayacak gibi.
Ya çok heveslenmiştik, çok haklı Yankı ama ne yapalım Yankı buradan uçar gerçekten. Hadi anneciğim. Hadi topla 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 Yankı topla. Çok heveslenmiştik.
Hayır.
Evet çok haklı Yankı ama arkadaşlar yani bir de çadırı yani hangi akla diyorum ya. Bu kadar soğuk ve rüzgarlı bir havada çadırı da yani mümkün değil. Uçar zaten gider. Hemen alıyorum bunu da. Ay çok kötü, burnum akmaya başladı. Çok fenayım. Ay arkadaşlar bir de ya yıkılsaydı ya devrilseydi onları düşünüyorum yani. Hani mesela normal sakinledi. Anneciğim bak şöyle de bir şey var. Mesela arkadaşlar aa rüzgar kesildi hadi gelin yapalım falan desek sonra bir çıksa hop bütün hazırlık hazırlığımız havuzun içine gidecek ya ve hava soğuk alamayız da onları girip. Mümkün değil Yankı, hadi eve gidelim, yok bu, bu olmaz böyle.
Annem, ben annem, annem, ben soğuk olmasın diye çalıkların içine gireceğim.
Tamam anneciğim. <laughs> Hadi gel gel. Of Yankı.
Arkadaşlar koptu, kollarım koptu. Of, bir yandan soğuk, hiçbir şeye müdahale edemiyorum. Elimde bu var. Of Yankı, eşyalarımızın bir kısmı da kapıda kaldı. Her şeyimizi o kadar iyi düşündük. Rüzgarı hesaba katmadık yani. Of arkadaşlar şimdi şöyle yapalım, eşyalarımızı toplayalım. Şöyle getirelim. Öncelikle ağacımızdan zaten başlayacağız.
Anne.
Süslememize Yankı.
Anne.
Efendim anneciğim.
Gece olursa anne hatırlıyor musun böyle e, gece lambamı balkona götürmüştük.
Ay.
Hani ben ben sana şaka yapmıştım.
Evet.
O, o videoya benzeyecek kesin. Balkonda yaparsak o videoya çok benzeyecek.
Evet ama evin içinde yapmak daha iyi. Şapkamı çıkarmak istemiyorum arkadaşlar ya.
Ben çıkardım.
Kendime öyle güzel yani böyle ne bileyim ne güzel giyinmiştim ya. Of Yankı çıkardın mı sen? Tamam haydi bakalım. Arkadaşlar evin içi de bir o kadar sıcak olduğu için of piştik yani, yorulduk. Hemen başlıyoruz, işe koyuluyoruz. Öncelikle Yankıcığım hemen bana yardım ediyorsun. Ve hemen koltuğu kaydırıyoruz öncelikle. Şimdi anneciğim gel bakalım. Hop. Evet tamam, bu kadar bence, bu kadar alan bizi tamam daha yeterli bence.
Anne bak kendim kendim götür.
Çünkü burada rahatça gezinebilelim arkadaşlar yani.
Anne bak kendim götürüyor. Anne gö annem çok kaslı.
Şimdi piyanoyu ne yapıyoruz? Piyanoyu da alıyoruz buradan. Piyanonun burada durmasına gerek yok çünkü.
Heyo, heyo, heyo.
Evet, onu da tak anneciğim buraya. Evet.
Uğraştığımız şeylere bak ya.
Tamam. Uğra. <laughs> Ay Yankı ya. Şimdilik burada dursun anneciğim. Hatta aslında burada kötü bir görüntü yapıyor. Bunu buraya kadar itebilir misin Yankı sen?
İsterim.
Böyle itebilirsin istersen. Of of arkadaşlar ve ve sıra geldi. İşte çam ağacına siz söyleyin arkadaşlar. Yıkılır mıydı, yıkılmaz mıydı? Yankı.
Bence
Kesin devrilecekti yani bence. Ki şöyle de bir şey var arkadaşlar. Bu ağacın yapraklarını biliyorsunuz böyle dengeli de açmak gerekiyor. Bir tarafı çok aç, bir tarafa daha az aç filan böyle bir, ya da süsleri hani ortalama bir şey yapmazsak eğer bir taraf fazla bir taraf az olursa kesin devrilirdi, kesin uçup giderdi.
anne mesela oraya kursaydık böyle yamulurdu, önce sallanmaya başlardı sonra tepe taklak yıkılırdı.
Ya evet ya arkadaşlar yani.
Suyun içinde.
Yani çok istedik ama gerçekten çok böyle heveslenmiştim ben. Çok çok heveslenmiştim. Yankı da aynı şekilde ama maalesef arkadaşlar yer burası. Ne diyorsun Yankı?
Anne hep buraya, anne ama, ama, ama hep buraya kuruyoruz.
Güzel bence. Ama niye orada? Onu söyleyeyim mi arkadaşlar? Neden, neden burada olduğunu hemen söylüyorum. Çünkü şurada gördüğünüz gibi priz var ve ağacımıza ışığı takıyoruz ya arkadaşlar, doluyoruz doluyoruz. Şu kadar filan bir şey kalıyor. E onu da yani yakın yapmak zorundayız ki oraya takabilelim diye. Anneciğim yani o yüzden tabii ki. Bence burası şöyle.
Ama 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 yoksa ama yoksa kurardık oraları değil mi?
Evet bence burası iyi. Duruma göre kaydırırız arkadaşlar. Hatta şunu da birazcık şöyle kaydırırsak. Aa bir dakika. Şunu öne getireyim biraz. Şunu şöyle arkadaşlar birazcık Hop. Evet, kaydırırsak daha güzel, daha geniş bir alanımız olacak. Şöyle dursun burası da şimdilik. Hadi koy bakalım Yankı, en alt kat bu muydu? En alt kat bu muydu? Bir bak bakalım. Hangisi en büyükse en alta o geliyor arkadaşlar.
Büyük mü o?
Aa bu. Hayır hayır. Bak bu en küçüğü, en tepedeki parçası. Bu en büyük Yankı. Ay ne olmuş? Çıkmıyor bu, sıkışmış buraya. Hı. Evet bu.
Bu o zaman.
Arkadaşlar en büyük parçamız bu. En alt katımız yani. En alt katımız. Yankı hemen yerini hazırlamış arkadaşlar. Ortalamış da. Evet. Şunu hemen ortalayalım. Evet. İşte. Arkadaşlar yeni yıl ağacı için böyle siz de böyle mutlu olmuyor musunuz? Böyle evin içinde birazdan ışığını yakacağız, süsleyeceğiz filan.
Anne. Ben de bunları çıktı.
Çok güzel oluyor. Sonra ışıkları kapatırız.
Ben bunu.
Hatta bir sürprizimiz, hatta iki tane daha sürprizimiz var size. Haydi bakalım Yankı. İyice arkadaşlar böyle ayırıyoruz ki yapraklarını, böyle dallarını. Çünkü bunları da şu, bak bunu ayırdık ya, şöyle yapıyoruz. Bunu böyle hop şöyle. Bir de bunun nesi kolay biliyor musunuz arkadaşlar? Süslemesi hem eğlenceli hem de kolay, daha kolay. Toplaması çok zor. Yani toplayıp o kutunun içine sığdırmak inanılmaz zor. Sanki oradan çıkmamış gibi oluyor.
Annem bak kar yağıyor.
Aa, Yankı yavaş yavaş hemen sabırsız bir şekilde süslere yöneldi arkadaşlar. Bu arada videomuza like'larınızı bekliyoruz lütfen, ama lütfen arkadaşlar yorum yapmayı da unutmayın. Dediğim gibi yeni yıl dileklerinizi yazabilirsiniz. İçinizden ne geliyorsa, bizimle ilgili dilekleriniz varsa ya da bizden beklediğiniz video fikirleri de varsa bunları da belirtebilirsiniz. Aynı şekilde yorumlarda. Siz de hak verirsiniz ki yani gerçekten çok rüzgar vardı arkadaşlar. Bu yıkılır mıydı, yıkılmaz mıydı?
Ben, bence yakaladı.
Yıkılırdı. Kesin yıkılırdı. Kesin değil mi Yankı? Yani havuzdan toplardık arkadaşlar biz bunu ve biz de toplayamazdık. Üstelik artık görevlilerimi çağırırdık. Artık böyle hani ne denir bilmiyorum. Böyle tırmıkla mı yani bir şeylerle çekmeye mi çalışırdık? Ağaç falan giderdi, kesin giderdi. Çünkü hani yazda değil kendimiz hani cup atlayalım böyle hani alalım filan toparlayalım tekrar baştan. Yok, mümkün değil. Bilmiyorum ne olurdu, o yüzden en azından size de göstermiş olduk ne kadar imkansız olduğunu arkadaşlar. Ayırıyoruz böyle böyle böyle.
Anne.
Hop.
Anne. O, onu söyledim mi?
Efendim anneciğim.
En üstte de bu geliyordu.
Aa, en tepeye koyduğumuz süs. Aynen Yankı, hatırlıyorsun. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Nasıl açıldığını görüyor musunuz? Koskocaman. Yani az önce hiçbir şey böyle bir fidan gibi dururken koskocaman bir ağaç olacak birazdan. Gerçekten. Çok da zevkli arkadaşlar. Bilmiyorum süslemeyi. Bence herkes seviyordur. El kaldırabilir sevenler. Yani Yankı çok seviyor. Değil mi anneciğim?
Evet.
Her yıl mutlaka ama mutlaka Yankı'yı beklerim arkadaşlar süslemek için. Tek başıma asla. Yani Yankı okuldayken filan.
Yapmam. Çünkü Yankı süslemeye bayılıyor. Ben de öyle tabii ki. Evet. Yankı güzel yapmışsın ha. Hemen açılıyor. Bu taraf sana daha yakın sanki Yankıcığım. Şu tarafı sen yap. Şurayı sen devam et. Büyük bir, koskocaman bir yeni yıl ağacı, çam ağacı. Nedendir bilmiyorum. Hani e, şunu da söylemek istiyorum aslında, böyle işte çam ağacı bizim geleneğimize aykırı falan, hani bu tarz böyle e, düşünceler de var. Tabii ki öyle. Ama e, mutlu eden tarafı o ışıl ışıl olması. Yılda bir kere bunu da hani yapılmasında çok böyle hani ona inançlı olup zaten yapılmıyor arkadaşlar. Ona inanıyoruz, ondan bir şey bekliyoruz ya da işte onu yaptığımız için böyle olacağına inanıyoruz falan. Öyle bir şey yok. Hani renkli yeni yıl geliyor. O coşkuyu hani o coşkuya bilmiyorum hani rengarenk olması yakışıyor sanki gibi. O düşünceyle yapıyoruz tamamen. Evde de bir aktivite gibi düşünebiliriz bence. O kadar hani katı da olmaya gerek yok diye düşünüyorum. Böyle bu şekilde şurası kaldı galiba Yankı. Tamam.
Aa dur. Ay.
Harika. Haydi bakalım. Şimdi ikinci kat daha az zaten. O yüzden bence daha kısa sürecek. Şöyle tam oturtmam gerekiyor buraya. Ay evet, harika bir şekilde bunu da tamamlayacağız şimdi. Şöyle öncelikle bir açalım bence. Bak Yankı bak, böyle yapalım bak. Önce açalım bence. Bak böyle daha rahat olacak bence. Evet şöyle arkadaşlar. Ay, gitgide büyüyor ve benim boyumu falan geçecek birazdan bu arada. Yankı senin boyunu geçti galiba şu an.
Evet, çoktan geçti.
<laughs> Evet geçti.
Ama, ama bak şunu koymasaydık geçmeyecek.
Geçmeyecek miydi? Bunu tekrar açıyorum böyle ve en sonuncu. Ha bu da böyle yana geliyor, doğru, tepede değil ya. Evet. Şimdi açıyoruz hemen hızlı bir şekilde. Çok güzel oluyor ya arkadaşlar. Ve en kolay kısma geldik çünkü en küçüğü arkadaşlar, en kısası bu. Hop, hemen açılacak bu da.
Ama senin boyunu bile geçti.
Yankı benimkini geçti arkadaşlar. Ben neredeyim, o nerede? Geçti vallahi Yankıcığım. Geçti yani.
Benimki de çoktan geçti.
Senin iki katın falan mı oldu? Yok artık. O kadar değil.
Yok.
Aynen.
Ama zıp, ama zıplarsam bak, bak zıplarsam ama çok yaklaşıyorum.
Hop. Yankı senin taburen nerede? Süslerken nasıl çıkacaksın? Tabureni alman lazım. Dur bakayım şöyle. Hop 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 hop.
Ve bence tamamdır arkadaşlar. Bence çok güzel. Olmadı mı? Bir dakika, ben bir yoğunluğuna bakmak istiyorum arkadaşlar. Bayağı böyle şey yaptık ama e, aralara falan süsler falan gelince o boşluklar da zaten kapanacak. Şöyle bir tekrar ağacımızı nereden döndürürse aşağıdan şöyle tutarak bir hop, ama bu geliyor. Biraz daha bir de oradan uzaklaştırayım Yankı ben buna biraz. Şimdi biraz buradan uzaklaşsın ki şimdi perdeye değmeden acaba dönecek mi? Yine çok minik dönüyor ama çok değil. Tamamdır. Ve sıra geldi en eğlenceli kısma. En eğlenceli kısma. O da nedir? Tabii ki süslerimiz. Süslerimizi şöyle bir açalım.
Anne ben, ben bir tane koydum bile.
Yankıcığım onları böyle aşağıdan yukarı şey yapalım, tamam mı? Güzel bir şekilde arkadaşlar şimdi. Yankı çok güzel. Şunlara da bayılıyorum. Işıl ışıl zaten. Çok gerçekten renk katıyor ve toplarımız çok güzel arkadaşlar ya. Bayılıyorum. Daha sürprizler var. Sürprizler var. Onlar burada değiller. Tamam. Yankıcığım bence oldu. Ne diyorsun?
Anne ben de taktım.
Heh, hadi bakalım. Hadi bakalım.
Ben, ben en alta bir tane taktım.
Hı. Ve hadi ama bunu nereye koyalım?
Ay, anne dur dur. Anne, anne dur bir şey soracağım.
Heh, söyle anneciğim.
Senin en sevdiğin top hangisi? Ben şunu beğendim.
Sen onu mu beğendin?
Sanki, sanki böyle e, bir şey sürmüşler üstüne.
Çok güzel duruyor değil mi?
Hı hı.
Ay bilmiyorum ki Yankı.
Bak bu da altın renk.
Valla ben bu ben de bunu o zaman beğendim. Bak bu da kar yağmış gibi. Böyle üzerine.
Bu, bunun üstüne de böyle bir şeyler dökülmüş sanki. Böyle şey olur ya böyle krem.
Krema gibi. Gibi değil mi? Öyle bir şey sanki. Hadi bakalım. Şimdi Yankı. Şimdi nereden başlıyoruz bir?
Anne ben başlıyorum.
Bir dakika. Arkadaşlar süslemek de öyle yani. Biraz zevkli de olmak gerekiyor.
Anne bak pullu pullu.
Biraz böyle değil mi anneciğim?
Anne bak pullu pullu.
Evet süs ama her şekilde güzel oluyor zaten. Orası da bir gerçek. Hemen başlıyorum Yankı. Şuradan bir tane taktım.
Ben üç tane taktım.
Ne? Ne çabuk. Yan yana aynı renkleri denk getirmemeye özen gösteriyoruz. Çünkü aynı yerde aynı böyle renk yoğunluğu olmasın diye arkadaşlar. Daha böyle ayrı ayrı yerlere takmaya çalışıyoruz. Yeşili tepede dursun istiyorum. Çünkü yeşil gerçekten çok yakışmıyor mu? Çok hoş durmuyor mu? Hatta onun öncesinde şu topları takmadan şunlara bir öncelikle şu ağacımızı daha da yeşertelim mi? Şu ağacımızı daha da yeşertelim arkadaşlar şöyle. Böyle bir
Annem ben dört tane taktım bile.
şöyle bunları böyle dolayacağız.
Annem ben dört, anne ben dört tane taktım bile.
Gerçekten mi?
Dört.
Yok artık.
Şimdi be, şimdi beş olacak. Hı? Beş de taktım.
Şimdi arkadaşlar şunları şöyle bir geçirmem gerekiyor ki şey olsun.
Anne altıyı da taktım. Ben hepsini...
Ağacımız daha da yeşersin. Daha da böyle ışıl ışıl bir yeşillik görünsün diye.
Anne. Anne.
Şunu da şöyle çıkarayım hatta şöyle. Hmm, çok güzel oldu.
Anne.
Efendim anneciğim.
Annem ben e, yedi, yedi olacak şimdi.
Gerçekten mi? Bütün yeşilleri değerlendiriyorum arkadaşlar.
Anne.
Kopmuş çünkü hepsi kopmuş. Bakar mısınız şunlara? Kopmuş, bakar mısınız böyle? Kopuk kopuk ayrı ayrı. Hatta şu an elimde kopuyor. Kopmaya devam ediyor. Ya bakar mısınız?
Anne. Anne ben yediyi taktım.
Aa! Arkadaşlar şimdi ağacın e, aralarına yeşiller serpiştirdim biraz ama e, Yankıcığım şuna ihtiyacımız var. Bence şu yeşilden arkadaşlar bulabilirsem alacağım.
Annem burada.
Daha yoğun bir şekilde böyle yeşerteceğim.
Ben bu. Anne burada bir tane daha yeşil var.
Aa, onu da koyalım hadi.
Anne buradan çıktı.
Aa gel. Onu da nereye koyayım? Dur bakayım.
Annem bu ne? Anne bu ne?
Şuraya koyayım arkadaşlar. Şöyle yeşil dursun şurada.
Anne bu ne?
O da anneciğim öyle bir süs yani. Belki hani koyabiliriz falan diye herhalde düşündük ve süslerin arasına koymuşuz. Şöyle karışık bir şekilde
Annem bak.
ayaklarını da biraz kapatmak için arkadaşlar ağacımızın biraz da böyle kırmızılı sarılı, onu sonra zaten istediğimiz şekilde de hallederiz.
Annem. Annem bak yılbaşı şekeri.
Aa evet, çok güzel. Şunu tekrar Yankı yapmış buna ama ben bir daha bir düzenlemek istiyorum şunu.
Yılbaşı şekeri.
Şu Noel babaları şöyle tekrar bir düzenlemek istiyorum.
Ama bunu birazcık üstte yap.
Şöyle yukarıdan getirip bir dakika Yankı. Noel babalar da bize baksın aynı zamanda istiyorum çünkü. Daha böyle aşağıdan olsun ki. Şöyle aşağı doğru.
Annem bak ben Noel Baba'yım, hediye var sana.
Bana mı var?
Sana hediye aldı bak.
Aa, evet. Şöyle bir. Gitgide arkadaşlar çok güzel olmuyor mu? Karşıdan da bakamıyorum, hep yandan yandan ya. Bakıyorum. Vallahi güzel gidiyor.
Nasıl?
Bence güzel oluyor Yankı, nasıl?
Aa bence bayağı güzel olmuş.
Değil mi? Bayağı güzel oluyor arkadaşlar.
Ben annem, annem ben,
Şunları seviyorum. Şunları çok seviyorum. Gerçekten çok ayrı bir hava katıyor. Bunu da buradan başlatıp şöyle bir S yapalım bence.
annem, ben on beşinciyi yaptım.
Hı. Aa.
Yani saymadım da attım yani.
Hmm.
Belki o kadar olmuş olsun. Annem, annem o kadar çok süs var ki sayılmaz değil mi bunlar?
Şöyle yapıp. Hı.
Bu süsler sayılmaz değil mi?
Sayılır ama fazla yani.
Bir
Ay bir dakika, niye döndü bu ya? Dur, Noel babalar ters döndü arkadaşlar. Şöyle düz durması gerekiyordu. Bu niye ters dönüyor anlamadım.
Ha, böyle gideceğiz o zaman.
Çünkü düzgün ayarlayamıyorsun ki.
Buradan mı? Hayır, buradan kıvıramıyoruz demek ki. Böyle gidecek o da. Şöyle. Şöyle olsun. Şu da şöyle olsun. Bir dakika. Şöyle.
Dur.
Tamam, böyle. Bence güzel oluyor. Ve onlardan arkadaşlar, öncelikle ben onları bir tamamen kullanmak istiyorum açıkçası.
Annem. Annem. Annem.
Şunları bir bitirmek istiyorum.
Anne.
Yani.
Şu tarafları yapacağız mı?
Arkalara doğru çok fazla yapmayacağız bu arada Yankıcığım. Aferin sana, çok güzel bir soru. Çünkü o kadar fazla çok yoğun süsümüz yok arkadaşlar. Büyük bir ağacımız var. O yüzden ön kısmını daha yoğun bir şekilde süsleyelim. Arkası daha boş kalabilir. Çok arkaya gitmeyeceğiz o yüzden anneciğim. Öncelikle bir önü yoğun yapalım. Güzel şöyle gösterişli. Ondan sonra arkayı da kalırsa yine yapabiliriz. Şöyle de yapabilirsek sanki oldu. Bence oldu. Şimdilik güzel oldu arkadaşlar. Şurası çok mu yoğun oldu, birbirine girdi ya? Bir tanesi ters döndü. Orada o da çok problem değil bence.
Anne.
Evet. Güzel oluyor, ne diyorsun? Bayağı bir ışıl ışıl oluyor arkadaşlar.
Anne bak burada, anne bak burada geyik de var.
Evet, geyik var. Ve hemen hızlıca takıyoruz artık arkadaşlar. Ve arkadaşlar son elimde süs de kalmadı. Artık yorulduk biz bir yandan da. Yankı, ya koltuk tepelerinden insene Yankıcığım.
Yani burası daha yüksek olduğu için daha iyi görünüyor.
Ha, daha iyi görebilmek için oradasın. Arkadaşlar muhteşem olmadı mı? Çok güzel yani, ben gerçekten çok böyle mutluluk verici bir şey. Evet ama bence böyle bir de güzel süsledik yani. Öyle değil mi Yankı?
Evet.
Yankı'nın eli değerse zaten gerçekten güzel oluyor arkadaşlar ve size bir muhteşemliği daha göstermek istiyorum şimdi. Yankıcığım hemen ışıkları kapatalım. Oo ya, ya harika. Arkadaşlar yani yok böyle bir şey ya Yankıcığım.
Annem bak.
Ne? <laughs> Arkadaşlar bizi görebiliyor musunuz burada? Ya çok güzel olmadı mı? Işıklar yanınca yani ayrı bir, ayrı bir böyle güzelliği oluyor. Yankıcığım.
Anne dur, seni Şurada fener olması lazım.
Yankı ne feneri tutacaksın zaten yani ışıl ışıl. Hadi gel aç şimdi ışıkları anneciğim. İstersen. Çünkü arkadaşlarımıza ne dedik biz? Biraz önce sürprizimiz var arkadaşlar, sürprizimiz var. Hadi bakalım açalım, açalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ya tek tek bir, iki, üç, dört, beş, altı kaç tane ışık varmış anneciğim? Tamam.
Yedi tane ışık var.
Tamam, süpermiş. Arkadaşlar sıra geldi. Hani videonun en başında öyle bir hazırlık yapmıştık biliyorsunuz. Çadır, işte bu çanta. Yani burada oldu artık, yapacak bir şey yok. Neler var görelim. Neler hazırlamışız. Yankı, öyle bir acıktım ki arkadaşlar.
Anne.
Yiyecekler sendendi. Koydun inşallah Yankı. Tabletini koymuş her zamanki gibi arkadaşlar ya.
Anne, anne, anne.
Sürprizler, sürprizleri gördüm şu an.
Anne.
Arkadaşlar hazır mısınız? Yankı hazır mısın?
Evet.
Onları sonradan ben koydum arkadaşlar çantaya. Çıkarıyorum o zaman Yankı. Arkadaşlar yeni yıl ee, çam ağacımızı süsledik ve ağaca uygun biraz böyle çılgın bir aslında bir süsleme, çılgın bir şekilde bir düşünce vardı aklımızda ama evde yaptık. Ama bunlar evde de takılır. Ve neymiş bunlar arkadaşlar?
Aa.
İşte maskelerimiz Yankı.
Bu ne ya? Bu ne?
Maske anneciğim, maske.
Anne böyle yılbaşı maskesi olmaz ki.
Ya ama böyle işte, bir dakika şu etiketini bir koparayım anneciğim bunu.
Hiç benzemiyor mu filmi?
Nasıl yani? Hayır bu.
Mesela bu ne kelebeğe benziyor.
Ama bak böyle bak. Arkadaşlar görmüşsünüzdür illa değil mi? Yani biliyorsunuz bizim şapkalarımız vardı. Şapka yerine ama maskemiz yoktu.
Anne dur.
O yüzden maske alayım dedim Yankıcığım. Bir dakika şimdi bağlıyorum öncelikle Yankı'yı.
Ay, çok komik oldun.
Hop.
<laughs>
Yankı sen kendine bak asıl.
O sen kendine bak ya.
Nedenmiş? Sana bakıyorum işte. Bak şimdi. Bak iyice şey yapayım, sıktırayım.
Ay.
Yankı iyisin değil mi? Seninki sıkı değil mi? Oldu değil mi seninki? Bir dakika. Ben de bir sıktırayım.
Senin, senin boyunu geçtim.
Evet. Ha arkadaşlar sürpriz bu kadar değil. Bir sonraki sürprizimiz daha var. Aa yüzün sim oldu Yankı.
Aa.
Aa! <laughs> Bir dakika. Benim de mi öyle oldu? Bir dakika. Şimdi ben de çıkaracağım. Sen de bak Yankı. Dur bakayım.
<laughs>
Dur. Bir şöyle bakayım. Bak.
Aa, sim, sim oldu.
Oldu mu? Ya of ya. Ne yapalım ha?
Ama minnacık oldu.
Olsun senin de minnacık. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi sıra geldi diğer en büyük sürprizimize.
Anne, ben getireyim.
Birazdan yine ışıklar kapanıyor. Ne anneciğim?
Anne, ben getirmek istiyorum.
Yankı maskeni unuttun gel. Ya çıkartmış atmış buraya, koş koş koş.
Geliyorum.
Öteki sürprizden önce tabii ki bu sürpriz bir takılsın bakalım şu maske bir. Arkadaşlar yani Yankı yani uyum uyum uyumlu olmak bunu gerektiriyor yani arkadaşlar, ben taktıysam o da takmalı. O taktıysa ben de takmalıyım.
Anne, anne dur.
Geliyor sürpriz geliyor. Herkes hazır mı? Herkes hazır mı? Yankı. Yankı gelemedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Heh, ışıklar kapanıyor. Bir dakika. Ne oluyor Yankı?
Kız
Ya tatam diyor ya arkadaşlar.
Disko topu.
Disko topu. Ya anneciğim. Arkadaşlar birazdan gene ışıklar kapanacak, neden derseniz hemen açalım ve görün neden acaba. Yankı gel bakalım şimdi.
Tabii. İşte tabletim bundan getirdim.
Evet. Şimdi arkadaşlar şunu takıyoruz buraya.
Şarkı yaparız diye.
Bu bir disko topu arkadaşlar. Madem bu kadar ışıl ışıl bir gündeyiz. Böyle bir süsleme yaptık. Maskelerimizi taktık. Bu olmazsa olur mu? Olmaz. Haydi bakalım getir anneciğim onu da. Evet. Umarım doğru tarafları doğru yerlere takmışımdır yani. Şuradan mıydı Yankı?
Ben de şunu açayım.
Aa! Yankı inanmıyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yankı. Oo, gelecek mi? Müzik sesi falan gelecek mi? Bağlandı mı şu an ben bilmiyorum. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada Kosif abinizin yeni şarkısını dinlemişsinizdir zaten de. Tekrar tekrar dinlemek istiyorsanız da Kosif kanalından şarkılara ulaşabilirsiniz.
Ya da aa bu en buradan açıp açalım mı?
Dinleyebilirsiniz, dinlettirebilirsiniz. Açalım tabii ki, o yüzden söyledim zaten. Çünkü onu açacağız biz de.
Geldim her yer kırak bak fırtına var ablalar ıslak. Kurdum teki caz yapma lan gölge tam tepede deperim geri.
Evet oldu.
Hakime sordum verdi bonkör kahpeye verdim hepsi komplo.
Ya arkadaşlar işte.
Kağıtta yazı elimde sazı bu benim kalem tam manifesto. Düşersin bir gün elimde kellen seversin sen de dinlersen benden. Geceler benim teksin güzelim sımsıkı elimle içinden geçerim. Arkama baktım ibre son gaz. Gözümün içine bakanı bulurum sabrımı sınama bedel öder. Kırdım kalemi eyvah sıra şimdi kimde heyha. Adını kazıdım elimin içine duvara boyadım renkler ha. Kırdım kalemi eyvah sıra şimdi kimde heyha. Adını kazıdım elimin içine duvara.
Ay maske düştü.
Elini ver kolunu kap sonuna bak tabutu çak. Çişinki çalasın ganimeti kurşuna dizdim rakipleri. Olmadım hayatta bu kadar gaddar denedim hiç. Kırdım kalemi eyvah sıra şimdi kimde heyha. Adını kazıdım elimin içine duvara boyadım renkler ha.
Yankı arkadaşlar ya bu şarkı bizi gerçekten coşturuyor yahu. Yankıcığım ışıkları açalım mı tekrar?
Anne yok, bir tane daha şarkı.
Arkadaşlar biz tamam bir dahaki bir tane daha şarkı açıyoruz. O neymiş bakalım?
Ay dur.
He tamam şimdi anladım arkadaşlar, onu da biliyorum. Siz de çok iyi biliyorsunuz. O da R C, hatırladınız mı? O da bir önceki şarkıydı. R C şarkısı. Evet.
Çıngar çıkar vedadan, başımız düştü beladan.
O da geliyor.
Ha. Ben bir fedakar, vazgeçen mi zevki sefadan? Kol gezer mahallede ters ol.
Yankıcığım arkadaşlarımıza bir görüşürüz diyelim mi o zaman?
Yan döner sokağını dönersin. Farklı farklı gör bütün sol.
Arkadaşlar bugün tam parti havamızdayız.
Kıskanmam kafanıza kafanıza vura vura döneceğiz.
O yüzden devam ediyoruz biz partiye.
Vallah öleceğim. Yangın mum gibi söneceksin. Plastik ortama topunuzu gömeceğim.
Yorumlarınızı ve beğenilerinizi muhakkak bekliyoruz videomuza.
Allah olmasa söveceğim. Vallah doldu bu sabrım.
Görüşmek üzere.
Kimisine göre sert tavrım.
Hepinizin yeni yılını kutluyoruz.
Gözleri bağlı new school aslanım.
Bay bay arkadaşlar.
Konvoy boş yere kastın lan. Al verem bir pastil.
Bay bay.
Yaz kalemde daktil çek.